Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer'im.
Hoş buldum. Nasılsın Enes'im?
Teşekkür ediyorum Ömer'im. Sen nasılsın?
Ben deyim, bugün görüşemedik.
Evet, bugün biraz sınav işte, vize haftası olunca biraz telaşlı.
Sınavın vardı galiba. Nasıl geçti?
Çok şükür iyi geçti. Senin nasıldı?
Benim bugün sınavım yoktu. Ders çalışmalara devam.
Olsun.
Pazartesi günü başlıyor.
Elbet. Elbet bir gün olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Ömer'e bir meyve deneteceğim. Reaksiyonlarına bakacağız. Neler hissedecek falan. Bu arada yeni bir deneme videoları için yurtta böyle konuklar alıp onlara farklı yiyecekleri yedirdiğim bir seriye başlıyorum. Bu serinin devamı için sizlerden bu videoya 1000 beğeni bekliyorum. Geldiğinde hemen yeni bölümünü çekeceğiz. Çok sürpriz konuklar var. Ünlü isimlerin kuzenleri mi yoksa?
Geliyor bomba.
Abo. Neyse, hadi bakalım. Evet, öncelikle meyvemizi muhtemelen sen yemişsindir Ömer'im.
Hangi bölgeden geliyor öncelikle onu sorayım.
It's kind of citrus.
Tamam. O zaman Akdeniz bölgesinden geliyor.
Aynen, Akdeniz bölgesi biraz böyle süs bitkisidir. Bazı yerlerde böyle saksıda görürsün falan, muhtemelen yemiş de olabilirsin.
Kumkuat mı?
Allah, tek attı adam.
Gerçekten görmedim bu arada.
Adam tek attı.
Hissediyordum biliyor musun kumkuat?
Bugün.
Bunun özel bir yeme şekli var diyorlardı. Bilmiyorum ben çok.
Evet hocam, şimdi onu da anlatacağız.
Karadenizli olarak
Arada nerelisiniz hocam?
ben Orduluyum.
Ordu'nun neresinden?
Fatsa.
Ordu'nun neresinden?
Aslında ben nereliyim sorusuna Fatsa diye cevap veriyorum ama insanlar genelde bilmiyor burada.
Şimdi hocam içinden bir tane alıyorsun ve bekliyorsun.
Küçük al, orta önce aldık şöyle.
Evet, bir tane de şöyle ben aldım. Şimdi bunun bu şekilde direkt yersek hocam biraz acı oluyor. Ama bu kabuğunun üstündeki o koruyucu tabakasındaki minik asitleri bırakmak için şöyle elinizde minik bir eziyoruz.
Ezelim.
Böyle üstten de şöyle bir kez tıkladığımızda şu şekilde butona bastığımızda görüyoruz. Mis gibi bir narenciye kokusu bizi karşılıyor. Portakal kokusu.
Karşılar.
Çok güzel. Ve şimdi de ağzımıza atıyoruz. Hadi bakalım. Sen konuksun, ilk sen.
Atalım.
Oy. Nasıl hocam?
Daha önce Adana'da yemiştim. Bu daha lezzetli. Sitrus olduğundan dolayı o ekşi tat hemen geldi. Çok güzel. Bunun başka bir adı var mı böyle? Lokal bir. Ben bilmem ne altını, bilmem ne çileği. Öyle bir şey var mı bildiğin?
Hatırladığım kadarıyla yavru portakal deniyordu buna.
Yavru portakal.
Ondan sonra neydi başka? Bu tarz isimleri var.
Evet Ömer'im, anlat. Kendinden bahset biraz bize.
Neyi anlatalım? Biz yaşlandık Enes'im ya. Hayat bizi yaşlandırdı, dersler.
Bu arada Ömer'im yaşınız kaç?
Ben 24 yaşındayım.
Evet.
3. sınıf. Bölüm söylesek problem olur mu?
Problem olmaz tabii ki.
Hayvansal üretimde okuyorum. Enes'imle aynı fakültedeyiz. Yurtta da 2 senedir beraberiz.
Evet.
Ben bir sene yurt dışındaydım Erasmus'la. O yüzden Enes'imle beraber olamadık maalesef.
Yoksa Erasmus anıları mı?
Erasmus anıları gelecek bir arkadaşımız daha var.
Oy. Güzel.
Çekirdeği varmış.
Çekirdeği var. Ve ben açıkçası böyle farklı narenciyeleri çok seviyorum çünkü. Mesela şey vardı, hiç denedin mi? Tatlı limon.
Denemedim.
Şerbet limonudur. Bunu portakalı mıydı? Sanırım portakalı limon ağacına aşılıyorlar. Dıştan bildiğin sapsarı limon. İçini kesiyorsun yine sapsarı limon. Ama yediğinde bir anda fake yiyorsun böyle. Bal gibi bir tat.
O zaman bir sonraki videoda
Onu bulabilirsek yapalım. O yani biraz
Akdeniz tarafına gitmen gerekiyor.
Akdeniz tarafında buluruz. Raf ömrü az bir yiyecek çünkü genetiği hani breed edilmiş ama eksik breed edilmiş. O yüzden
Şey duymuş muydun? Akdeniz tarafından genelde depolamak için Nevşehir tarafına götürüyorlarmış. Bütün meyveleri Nevşehir tarafında depolanıyormuş.
evet 200 kiloluk bir şeyi koyuyorsunuz mesela şeye, o soğuk hava deposuna. Geri aldığınızda 6 ay sonra 220 kilo olarak alıyorsunuz. Yani %10 bir büyüyor depoda.
Süper. Artı
Onun da belgeseli gelebilir.
olarak Nevşehir'deki depolar natürel yani. Şey değil. Mesela bizim Niğde'de depoları genelde kazıyorlar. Yerin 8 metre altına falan.
Evet.
Ama Nevşehir'dekiler yani kendiliğinden oluşmuş.
Gerçek.
Aynen. O yüzden daha ucuz oluyormuş depolatmak.
Nem oranı falan.
O tarafa yolluyorlarmış diye duydum. Bilmiyorum. Ben hayvansalcıyım. Enes'ime sormak lazım.
Ben de bitkiselciyim. Güzel.
Kümesin içinden bir ASMR videosu gelir mi?
Abi tüm tavuk ASMR. <laughs> Ama çiğ.
Çiğ yenmez be Enes'im.
Neydi? Basilius.
Basilius. Salmonella.
Salmonella.
Salmonella bebek hoş geldin.
Ebu Bekir Sıddık. Asparagas da olabilir şimdi. YouTube ortamında böyle şeylere inanmayız.
Bunu keseriz.
Her neyse.
Riske almaya gerek yok. İlk videodan
<laughs> Yurda geliyorlar değil mi almaya?
Yani portakal bildiğiniz minyatür bu şekerli sakızlar vardı portakal şeklinde. Biraz onu andırıyor. Kabuğuyla yeniyor ve kabuğu da şekerli. Ama bu dediğimiz gibi böyle sıkacaksınız o asidini yok edeceksiniz ve mükemmel. Güzel. Bu arada Erasmus'a gittiğin yerden hafif bir giriş yapalım.
Olabilir. Giriş yapalım. Ben Letonya'da yaptım Erasmus'umu. 2 dönem oradaydım. Şanslıydık. Genelde Türkiye genelinde Erasmus'a tek dönem yolluyorlar. Ama o dönem bizim okulun galiba parası vardı. Benim gittiğim dönemde bize 2 dönem yolladılar.
O dönem Şampiyonlar Ligi'ydi.
Şampiyonlar Ligi'ydi gerçekten bizim fakülteden. Şu an duyduğuma göre sadece bir dönem yollayacaklarmış.
Yani sadece birinci dönem veya ikinci dönem.
Sadece birinci dönem veya ikinci dönem.
Vay be.
Diğerini fonlamayacaklarmış. Bu arada ben yine Polonya'dan kabul mektubumu aldım. Stajımı orada yapacağım.
Allah.
Yazın Polonya'dayız. Enes'im de gelirse bir Avrupa vlog.
İnşallah öyle bir planım var bu arada. Yeşil pasaportun şeyi bitmeden diyorum bir tura çıkayım.
Aynen öyle. Ben orada olacağım. Yanım beni ziyaret edersin. Olmadı ben senin yanına gelirim.
Acayip videolar çekilir yalnız ha.
Fena olur. Avrupa çok güzel. Dedikleri kadar güzel Avrupa.
Peki Erasmus'ta yaşadığın yurt dışında en böyle acayip olay ama anlatılabilecek en acayip olay.
Erasmus'ta ben dayak bile yedim ama anlatılabilecek bir olay değil.
Yaban ellerdesin, anladın mı?
Ama nerelerde?
Çok kötü bir his.
Aynen öyle. Dil bilmiyorsun. Yani İngilizce biliyorsun ama Letonya'da Letonca konuşuyorlar. Polise git diyorsun. Diyorum ki İngilizce anlatabilirim derdimi. Diyor ki olmaz, sen Türksün. Türkçe çevirmen lazım. Ülkede sadece bir tane Türk çevirmen var.
Of çok kötü.
Bayağı zorlanmıştım. Darp raporu almaya gidiyorsun. Hastanede dil bilmiyorsun. Hastanede doktor İngilizce bilmiyor.
Abo, ha dil yok.
Ha, dil yok.
Çok değişik.
Çok değişik gerçekten. Yani gurbet ellerde kimseye tavsiye etmem.
Allah korusun.
Olaylara girmeyin. Her şeyden kaçın. Sadece sakin olun.
Mümkün olduğunca.
Mümkün olduğunca. Ve her şey çok pahalı. Sigortan yok orada. Ya sigorta yaptırıyorsun ama sana diyor ki geldiğin zaman geri alabilirsin paranı. Orada sen öde.
Oo.
Sonra faturalarını bana ver. Ben sana sonra ödeyeceğim diyor.
Hastane falan pahalı mıydı?
Hastane. Yani bir darp raporu için 24 euro. Evet.
Bayağı para yapıyor.
Çok para ya. Ama genel olarak çok güzeldi.
Benim olduğum yerde çok Türk de yoktu. O yüzden genelde yabancılarla takıldım, biliyorsun zaten. O kültürü hissetmek, o yani şey çok güzeldi. Sadece lokalle de değil. Letonyalı arkadaşlarımız da vardı ama genel olarak benim yani şimdi saymaya kalksam bitmez. İtalyan'dan tut, Alman'ından, Norveçlisinden tut, Litvanyalısına, Estonyalı, Finlandiyalı her yerden arkadaşım vardı.
Vay be.
Ama ülke çok soğuktu. Yani 9 ay oradaydım ben.
Letonya zaten tam böyle Sovyet esintisi olan bir ülke.
Kuzeyde. Zaten bütün ülke öyle. Bütün ülke eski Sovyet binaları, eski Sovyetlerden kalma bina.
Bu PUBG'deki Miramar vardı haritada.
Benim kaldığım yurt da öyleydi, okul.
Ora gibi böyle bir esintisi var. Sürekli Ömer snap atıyordu bana oradayken. Böyle binalar, soğuk görünümlü boyaları işte hepsinin aynı renk böyle dark diyordum. Bu nasıl bir şehir?
Ben başkentte değildim. Başkent biraz daha iyiydi. Ben Jelgava diye küçük bir yerdeydim. 50 bin nüfus vardı. Tek tarım üniversitesi oradaydı. Şeydeki, ülkedeki. Benim okulum eski saraydan kalma. Yani saraymış. Ya kışlık saray. Okula çevirmişler, üniversiteye çevirmişler.
Vay be.
Yazlık saray da vardı. Yazlık saray turistik olarak hala kullanılıyor.
Peki hocam, Erasmus'a hangi ülkeye gitmesini önerirsin? Burada öğrenci Erasmus'a gitme isteği olan insanlar var.
Burada ağzım ekşidi. Erasmus'a yani birinci zaten orada gösteriliyor mesela birinci kategori ülkeler ve ikinci kategori ülkeler olarak bu kendi ekonomik durumuna göre değişir. Yani eğer ekonomik durumunuz iyiyse tabi birinci kategori ülkelere gitme şansınız varsa birinci kategori ülkelere gidin. Ne gibi? İtalya, Almanya, Hollanda, eğer şansınız varsa. Ama ekonomik durumunuz iyi değilse sadece Erasmus'tan aldığınız parayla geçinmek istiyorsanız ikinci kategori ülkeler hangileri? Yeşil pasaportunuz varsa Romanya'ya gidebilirsiniz, Bulgaristan'a gidebilirsiniz ama yeşil pasaportunuz varsa, çünkü diğer Avrupa ülkelerine geçiş imkansız olacak başka türlü. Sadece Bulgaristan'da kalacaksın, sadece Romanya'da kalacaksın. Polonya'ya gitmek çok mantıklı çünkü Polonya gerçekten ucuz. Verdikleri hibe yetiyor. Letonya'da da verdikleri hibe yetiyordu. Bizim buradan İtalya'ya giden arkadaşlarımız olmuştu. Onlar sadece, aynen öyle, sadece yani aldıkları hibeyi kalacakları yere vermişler.
Homeless.
Ben 115 euro artı elektrik veriyordum, yani 117 euro, 118 euroya falan denk geliyordu.
Bedava.
Aldığımız hibe 450 euroydu.
Vay.
%80'ini veriyorlardı, 360 euroya falan denk geliyordu.
Yani bana çok rahat yetiyordu para. He, kendi cebimden ekledim mi? Ekledim ama ben Avrupa'da çok gezdim yani.
Avrupa iyi ya. Gezmek şimdi. Her öğrencinin eğer böyle bir fırsatı varsa kesinlikle öğrencilik hayatında bir Avrupa görmesini kesinlikle öneriyor Ömer.
Kendi kişisel gelişiminiz için en az 6 ay yurt dışı görmeniz bence çok önemli. Yani farklı kültürleri tanımaktan tutun, farklı eğitim şeylerini görmek, yani eğitim alanlarını görmek falan çok iyi oluyor.
Evet. Derler ya, yaban eller gören insan daha kendini geliştirir.
Düşünsene şimdi gidiyorsun, her şeyi tek başına yapıyorsun. Yurt dışındasın. Dediğim gibi bir olay yaşıyorsun. Dil bilmiyorsun. Türlü şeye karşı kendini adapte ediyorsun orada. Kendin büyüyorsun bir nevi.
Vay be, böyle vahşi doğada hayatta kalmak gibi bir şey.
Aynen öyle. Düşünsene gidiyorsun bir adaya, dil bilmiyorsun. Sadece hav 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 yapıyorsun. Aynı. Adam sana Letonca konuşuyor. Sen adama İngilizce ya da Türkçe konuşuyorsun.
O zaten çok korkunç ya.
Yani benim karşılaştığım en şey buydu. Herkese tavsiye ederim. Erasmus fırsatlarından kesinlikle faydalanın. Sonuna kadar 12 ay hakkınız var. Yani bir kere deneyin. Gidemezsiniz bir daha deneyin, bir daha deneyin, bir daha deneyin. Kesinlikle yapın.
Evet. Peki Ömer'im. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Buradan memleketin Ordu Fatsa'ya selam.
Fatsa'ya selam. Babam da Fatsa Bağımsız Belediye Başkanı adayı Onur Güngör. Buradan da ona sevgilerimi iletiyorum. Umarım kazanır.
Tanıyanlar varsa yorumlarda yazabilirler.
Aynen öyle. Zaten eğer Fatsalıysanız kesinlikle babamı tanıyorsunuz.
Tanıyorlardır bu arada. Peki Ömer'im, Fatsa'da böyle diyelim tatilde sana bir şeyler soru sormak isteyenler falan olabilir. Gittiğinde memlekette seni nerede bulabilirler? En public.
Beni dere üstünde Mavi Ay çay ocağında kesinlikle bulursunuz. Sürekli oradayım, çay içerim.
Tamam o zaman bak konum da verdi, bu adamı bulun.
Konum da verdim. Beni bulun.
Evet, Ömer'e geldiği için çok teşekkür ediyorum videoya.
Ne demek Enes'im, her zaman.
Güzel bir bizim için önemli olan hatıra kalması yıllar sonra bu YouTube deposundan bu videoyu açtığımızda umarım videoyu böyle mutlu bir şekilde izleriz. Vay be, yurt hayatı falan.
Beni zorla getirdi. Ders çalışıyordum aşağıda, şimdi ders çalışmaya gidiyorum.
Düşünün yani. O yüzden bu video çok büyük emek içerir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ömer'im demek istediğim bir şey var mı?
Yok Enes'im, her şey için çok teşekkür ederim.
Ne demek canım, ben teşekkür ediyorum vakit ayırıp geldiğin için. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.
Arrivederci.